Nerede buluşacağız arkadaşlarınla?
Plakada. Buraya çok yakın. Sonra da bütün Atina'yı gezdireceğim sana. Ha, akşam da iki aile tavernaya gidiyoruz. Babam davet etmiş.
Of, iyi eğleneceğiz desene, vur patlasın çal oynasın.
Ya vur patlasın çal oynasın.
Niko arkadaşlarından biri mi şu hatun senin?
Yo.
Tanımıyor musun?
İlk defa görüyorum.
O seni tanıyor ama galiba. Geldi.
Kalimera.
Kalimera esas.
Günaydın Nazlı Hanım.
Günaydın.
Kendimi tanıtmadım, özür dilerim. Ben Vicky Alexiou.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Siz de mi Rumsunuz? Yani Türkiye'den mi geldiniz?
Hayır ama Türkiye ile çok çalıştığımız için Türkçe biliyorum.
Anladım. Ne güzel.
Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Ayakta konuşulacak bir konu değil, oturabilir miyim?
Lütfen buyurun.
Hemen konuya gireceğim. Ben bir reklam şirketinin temsilcisiyim. Sizinle Haute Couture Christiana Kozmetik Grubu şirketi adına bir sözleşme
Bizim böyle şeylere hiç vaktimiz yok.
Ayrıca tecrübemiz de yok.
imzaladım.
Yani istesek de yapamayız.
Ayrıca istemiyoruz da.
İlginiz için teşekkürler.
Ama ücret iki yüz bin dolar.
iki yüz bin dolar mı?
Hı hı. Yüz bin size, yüz bin size.
Hayır, yani sorun o değil de...
Sorun şu, e, bizim dedim ya böyle şeylere pek vaktimiz yok.
Fazla vaktinizi almayacağız. Bir iki saatte biter. Fakat yarın çekimlere başlamalıyız. Nazlı Hanım Türkiye'ye dönmeden evvel. Size senaryoyu göstereyim. Yalnız nasıl söyleyeyim, e, sizi fazla sıkıştırmayayım. Bir iki saat düşünün. Karar verdiğinizde öğleden sonra beni ararsınız.
İyi. Biz biraz düşünelim.
Hoşça kalın. Memnun oldum tanıştığımıza.
Biz de memnun olduk.
Yalnız Grigora Grigora karar verin. Ne kadar çabuk o kadar iyi.
Sağ olun.
Yüzer bin dolara millet bu reklam işinden acayip paralar kazanıyor demek ki. Bakayım şuna.
Boş ver, biz arkadaşları bekletmeyelim, hadi gidelim.
Senin aklına pek yatmadı galiba.
Sen istiyor musun yoksa?
Bilmem. Yani eğer sen istersen neden olmasın ki, az para değil Niko.
Nazlı, paraya ihtiyacımız yok.
Yüz bin dolarım olsaydı önce sana olan borcumuzu öderdim.
Saçmalama Nazlı, ne borcu? Hem siz o parayı şeyden almadınız mı? Ruşen eniştenin askerlik arkadaşından.
Dalga geçme Niko. O parayı er ya da geç bir şekilde sana ödeyeceğiz. Sen ne dersen de. Ama öyle ama böyle. Ya baksana aslında matrak olabilir. Yani dalgamızı geçeriz, güleriz işte, ne olacak ki?
Sen bu işi istiyorsun.
Hay Allah, ne yapsak ki?
Hadi, hadi yolda.
Dur şuna bir bakayım ya.
Nasıl, eğleniyor musun beyefendi? Eğleneyim beyefendi. Sayenizde zevkten dört köşeyim. <laughs> Yas bre.
Ya Allah aşkına kızacak ne var şunda? Çocuklar çalışıp kendi paralarını kendileri kazanacaklar anam. Ha? Bak anam sen şunu...
Haklıymışsın. Çekim işi çok zevkliymiş.
O makyöz kıza nasıl baktığını gördüm.
Saçmalıyorsun. Sen de o uzun saçlı kameramana baktın, ne var?
Aa, kıskandın mı yoksa Niko?
Boş ver sen onu da, Atina'yı beğendim mi onu söyle.
Bayıldım Niko'ma ama en güzel tarafı da şu ana kadar hiçbir sorun çıkmaması.
Çıkmayacak, çıkmayacak.
Asiye, ondan aldın mı? Aynı bizim dolmalardan alsana.
Aldım. Aldım.
İçine bir şey koymuşlar ama.
Kuş üzümü var içinde.
Hı?
Fıstık kuş üzümü.
Hiç ümitlenmeyin Bay Angelopoulos. Biz düğünün Türkiye'de yapılmasını istiyoruz. Bakalım sayın.
Hayret, şu ana kadar hala kavga gürültü yok.
Bu sefer şansımız iyi gidecek galiba Nazlı.
Şeytanın bacağını kırdık mı ne?
Baba!
Mama?
Dede?
Babaanne?
Femo!
Αγαπάω τους Τούρκους.
Baba öpeyim. Tamam. Hoş gelmişsin kız.
Tamam, tamam.
Dedeciğim nasılsın?
Neyse ki tam vaktinde yetiştim.
Yalvarırım Yaya, niçin böyle yapıyorsun? Artık beni sevmiyorsun.
Niko, sen benim canımsın. Ama cesedimi çiğnemeden o kızla evlenemezsin.
Yunan damada hayır! Türk-Yunan dostluğuna hayır!
Bu ihtiyar keçi aklı başında bir adam. Türk-Yunan dostluğuna hayır. Türk gelinine... Dileş!
Yeter! Bağırmayın artık. Yaya, bütün suç benim. Nazlı'ya aşık oldum, ne yapayım?
E, fakat senin aklın karışmış canım torunum.
Senin canın torunun o kızdan asla vazgeçmeyecek. Bak seni severim. Ama ben ne olursa olsun Nazlı'yla evleneceğim. Akşam olanlar için çok üzgünüm. Babaannem adına özür diliyorum senden.
Bırak özürü falan. Yabancı mıyız biz Niko? O zaman benim de dedemin yaptıkları için özür dilemem lazım senden.
Aslında babaannem çok sever beni. Ama inatçı işte, keçi gibi.
Dedem gibi yani.
Aynen. Ama ben söyledim. Ben senden vazgeçmeyeceğimi söyledim ona. Şimdi seninle konuşmak, tanışmak falan istiyor.
Benimle.
Evet, ya bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Deli misin? Hayatta gitmem. Saçım başım yolar o benim.
Korkma Nazlı mu. Bak öyle bir kadın değil, öyle bağırıp çağırdığına bakma sen onun. Bak ben de yanında olacağım.
Maksadım?
Torunumun parasının peşindesin.
Hadi gidelim ne olur.
Sen bir servet avcısısın.
Ne? Saçmalamayın be! Ben Niko'ya aşık olduğumda onun kim olduğunu bile bilmiyordum.
Haydi haydi! Yutmam ben bu dolmaları. Senin sonun hüsran. Yol yakınken vazgeç. Anla bu ölümü.
Sizin paranız benim umurumda bile değil. Ayrıca ihtiyacım da yok.
Nazlı sakin ol.
Ne sakin olacağım ya? Hakaret işitmeye gelmedim ben buraya.
Ah ya ya, beğendin mi yaptığını? Nazlı! Nazlı dur!
Çabuk verirler mi şu reklam parasını acaba?
Niye? Para mı lazım?
Evet lazım. Sana olan borcumuzu bir an önce ödemek istiyorum.
Kaç kere dedim. Acelesi yok.
Baksana Niko. Sen babaannene şu elli bin dolar meselesini söylemedin değil mi?
Saçmalama, ne ilgisi var? E niye söyleyeyim ki?
Ne bileyim, kadın pek bir imalı konuştu da.
Nazlı, sence ben öyle bir terbiyesizlik yapar mıyım?
Ya yapmazsın biliyorum ama...
Aklına geleni söylüyor işte. Sabit fikirli. Türkleri de sevmiyor, ne yapayım?
Ya tamam, alınma hemen. Ama bu iş olmayacak galiba.
Ne?
E hep bir engel çıkıyor baksana.
Biz birbirimizi seviyoruz. Gerisi fasafiso. Engeller de umurumda değil.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu anne, gidiyor muyuz?
Yok anam, e, bizde bilet yokmuş da yarına yer ayırttık.
İyi.
İyi.